Temel bir problem bir kere musibet eşittir kötülük, seyyi eşittir şer diye bir denklem üzerinden hareket ediliyor. Hayır, musibet kötülük değildir. Allah kulları için kötülük düşündüğü için onların başına musibet vermez. Allah kullarına musibet verir. O musibeti bazıları imkana dönüştürür. Veya Allah onlar için onu ahiret noktasını söylemiş de önemli. Bu dünya açısından mesela musibet olur. Mesela diyelim ki ağır bir hastalık verir veya başından bir geçer veya işte bir depremsel bir şey olur. Belki dünya hayatı sona da erer. Bu dahi mümkün. Ama ahiretle birlikte baktığımızda son halde başına gelen o şey onun için kefaret zunubu olabilir. Onun için affa, merhamete vesile olabilir ve ebedi bir hayatı kurtarabilir onun için. Yani musibeti kötülük yapan şey bizim ona nasıl mukabelede bulunduğumuz. Orada da hani yine vurgusu önemliydi Mustafa'nın, dini musibeti. Yani anlamlandırmadaki problem. Yani musibeti nasıl tanımlıyoruz, nasıl anlamlandırıyoruz? Yani o musibetten, o musibeti biz kötülük olarak algıladık ve oradan Allah'a karşı itiraz ve isyan ürettik. Evet, şimdi kötülük şimdi başımıza geldi. Hadisteki ifadede olduğu gibi. Kötülük şimdi başımıza geldi. Yani musibetle kötülük gelmedi başımıza. Musibeti Allah'a itiraz, Allah'ın rahmetine itiraz, Allah'a isyan sebebine dönüştürdüğümüzde artık o bizim için kötülük oldu. Yani ki burada bana hani Bediüzzaman'ın yani bir sözü çok önemli gelir. Hayatın birçok veçesini açıklama anlamında. Yani arı su içer, bal akıtır, yılan su içer, zehir döker sözü. Yani sadece dışarıda olan biteni, yani hayatımızda bize isabet eden şeyle bitmiyor mesele. Yani asıl bizim onu nasıl içselleştirdiğimiz, nasıl dönüştürdüğümüz. Ki işin bu kısmında yine yani Mustafa alanında çok görüyordur. Mesela ne bileyim farklı çocukluk hikayeleri, farklı hayat hikayeleri. Yani annesinden, babasından, çevresinden, eşinden veya tersi bazen anne baba çocuğundan hani gördüğü bazı olumsuz şeyler vardır. Anlatabiliyor muyum? Ama hani bunun üzerinden gene nasıl yani o olay tamam, hoş, arzu edilen bir olay değil ama asıl problem bizim onu nasıl içselleştirdiğimiz, nasıl kendi iç dünyamızda biçimlendirdiğimiz veya tersi de olabiliyor. Baksak çok böyle dillere destan diyebileceğimiz, çok bir eli bir yağda diyebileceğimiz bir hayat baş belası olabiliyor insan için.
Yani burada yani mesele dolayısıyla asıl mesele bence gelene, bize isabet eden şeye nasıl yaklaşıyoruz, onu nasıl yorumluyoruz, nasıl anlamlandırıyoruz. Bence mesele burada düğümleniyor. Eğer doğru anlamlandırma varsa, yani biz zahiren bakarsak olumlu gibi görünenden de, olumsuz gibi görünenden de hayır devşiriyoruz. İkisi de bizim için rahmete dönüşüyor. Yok eğer bizim asıl yani problemimiz, asıl başımızda bela olan husus doğru anlamlandıramama ise eğer, olumlu bir şeyden kibir üretiyoruz, şımarıklık üretiyoruz. Kendi hani egosunu yüceltme, yükseltme tutumu üretiyoruz. Olumsuz bir şey gelirse oradan da isyan üretiyoruz. Yani işin son tahlilde kişide ben düğümlendiğini düşünüyorum. Aynen su gibi. Su rahmettir. Su özünde rahmettir. Ama arı karakterinde olan ne yapar? O su, özünde rahmet olan suyu bir kat daha tatlandırır ve şifalandırır. Değil mi? Bal üretiminde kullanır onu. Ama özünde rahmet olan suyu yılan karakterine alır, öldürücü zehre dönüştürür. Yani bence musibetle ilgili en temel yaklaşım da herhalde böyle olması lazım. Son tahlilde başımıza gelen bir şey zahiren bize olumsuz dahi gözükse, dünya ahiret. Bazı direkt bu dünyada veya bu dünya değilse de ahiret açısından baktığımızda, ama son tahlilde bizim için hayırdır, haktır, rahmettir. Onu kötülüğe dönüştüren, onu baş belasına dönüştüren kişinin kendisidir.
Metin abi tam <laughs>
Yani bu anlamda baktığımızda sorunla gelelim. Sorunla gelelim mesela yani biri için hastalık rahmet olabilir, öbür için şifa, azgınlık sebebi ve kötülüğe dönüşebilir. Biri için ihtiyarlık, şu dünya hayatının hakiki mahiyetini anlamak için bir büyük nimete dönüşebilir. Onun için bir başkası için gençlik, gaflet ve isyanla ve günahkarlıkla bir belaya dönüşebilir.